Evet, rulmanların taşıdığı yüklerin kapasitelerini, ömürlerini bulmak için firmaların oluşturduğu formülleri biz kullanıyoruz. Şimdi genelde küresel rulman, bunun bir dış kafesi vardı, bir de iç kafesi. Biz buna etki eden yükler, bunun eşdeğer bir yük karşılığını bulacağız. Diyelim ki sadece bir radyal yük varsa rulmanın yükü F olarak veriliyor. Ömrü de L olarak veriliyor. Yani yükü F ile ömrü de L ile gösteriyoruz. Şimdi firmalar bir rulman üzerinde F1 yükü uyguladığı zaman bunun ömrü L1 oluyor. Yine F2 yükü uygulandığında ömür L2 oluyorsa bunların arasındaki bağıntıyı L1 bölü L2 eşittir F2 bölü F1 üzeri A katsayısı olarak yazmışlar. Burada A sayısı bilyalı yataklarda 3'e eşittir. Yani Eğer yuvarlanan eleman küresel bir elemansa bu A3'tür. Yok eğer bu makaralıysa 10/3 olarak makaralı yatağın A'sı 10/3'müş. Evet, böyle bir formül oluşturmuşlar. Yine ömür ve yükler firmadan firmaya değişiyor. Bizde SKF rulmanları L 1 milyon iken, yani 1 milyon devirde taşıdığı yüke C yükü demiş. Yani bu SKF'nin kataloğunda biz rulmanın yüküne bakacak olursak C yükü rulmanın taşıdığı yüktür. L bu yük 1 milyon turda taşıdığı yük. Bunun güvenilirliği de %90. Aslında bunlar biraz tartışılır şeyler. Yani 1 milyon devir öyle bir yüksek devir değil ya. Bir motor ne bileyim 2500 devirde dönüyorsa 5-6 saatte, ne bileyim 6 saatte 1 milyonu geçer. Ya 6 saatte ömür bitecek mi ya? Olur mu öyle bir şey? Diğeri %90 güvenilirlik demek de aslında. %90 nedir? İşte 100 tane rulmanı aynı şartlarda çalıştırırsam 10 tanesi bozulur. O 1 milyona gelmeden bozulur. 90 tanesi de bu 1 milyonu geçer. Yani böyle bir katalogda böyle bir değerler var. Evet, aslında biraz siyaset yani. 1 milyon, ulan 1 milyon ömür fazla bir ömür değil yani. Sen bizi aldatıyorsun burada. Yani katalog değeri işte bu rulman şu kadar taşır deniyor ama 1 milyon devirdeki taşıdığı yüktür bu. Peki devir değişirse bu yükü nasıl bulacağız?
Ömür ile rulmanın bu katalog değeri, hani 1 milyonda taşıdığı yüktü. Bu bize C bölü F'in üzeri A olarak böyle bir formül verilmiş. L nedir? Rulmanın ömrü. Hangi şartlardaki ömrü? Kuvveti F olursa, yani rulmanın kuvveti, demek ki C katalogdaki katalog yükü. Rulmanın katalogdaki taşıdığı yük. Bizim F ise rulmana şu anda etki eden yük. Rulman yükü. L ise bu yükteki ömrü. Rulmanın ömrü. Evet, bu A'da 3 veya 10 bölü 3 idi. Demek ki artık biz rulmanın bir uygulamamız var. İşte yani diyelim ki bir rulmanı bir milin üzerine yerleştirilmiş rulman vardı. Ve buna etki eden F yükü. Aslında bu F sadece radyal değil, onu göreceğiz. Bir eşdeğer yük de olacak. Yani bir F yükü var. Biz bu F yüke göre bu ömrümüz de bu sistemde rulman ömrü de L olarak, L nedir? Rulman ömrü. Evet, böyle bir sistem yapıyoruz. İşte böyle bir dişlimiz, bir üzerinde milin üzerinde dişliler var. Bir rulmana gelen yük F. Ve bunu da tasarlarken bu makinamız şu kadarı yıl, bizim askeri bu şeyde şartnamede ne vardır? 2 yıl. 2 yıl garantili olacak. 2 yıl çalışınca bu rulman değişmesin.
Peki biz bu şartlarda nasıl bir rulman kullanacağız? Bunu C'den, bu az önceki verdiğimiz bu denklemden C'yi çekecek olursak, burada C'nin değeri F çarpı L üzeri 1 bölü A. Evet, bu durumda bir C sayısı çıkar. Bunu da kataloğa bakarız. Bunu bulduğumuz bu C sayısından bir büyük değerini alırız. Şimdi bu rulmanı neye göre belirliyorduk? İşte rulmanın bir iç çapı vardı. Bu mile geçen çap D'yi buluruz. Ona göre katalogdan bakarız. İşte bu rulmana bu çapta şu rulmanı seçtik diyeceğiz. Evet, buna örnek olarak işte eğer F yükümüz 1000 Newton'sa L ömrümüz de 20 milyonsa bizim bu küresel makaralı bilyalı yataklı rulman ise C'sini bulalım. Ne yapıyorduk burada? C'miz neydi? C F üzeri F çarpı L üzeri 1 bölü A. Buraya yerine koyalım. F'imiz 1000 Newton'du. L'miz 20 milyondu. 1 bölü A'mız da 3'tü. 1 bölü 3'ü. Evet, bunu yaptığımızda bunun sonucu olarak 2714 Newton çıkıyor. Evet, katalogdan bu çapta rulmana bakıyoruz. C'si 2714'ten büyük bir rulman veya aynısı veya bir büyük rulmanı seçiyoruz. Evet, bu şekilde biz bu şartlarda kullanılacak olan rulmanı bulmuş olduk. Yalnız burada bir durum daha var. Yani bu şartlar %90 güvenilirlikte olan şartlardır. Evet, demek ki C katalog değeri 2714, bu %90 güvenilirlikteki rulman.
Şimdi bizim birçok sistemlerde güvenilirlik standart sapmaya göre bulunurdu. Hani bir işte çan eğrisi olayı bizim şöyle bir çan eğrisi vardı. Burası ortalama değerdi. Bu da malzeme sayısı olarak ortalama değer dağılım standart dağılımda bu sol taraf 3 sigmaydı değil mi? Bunun standart sapmasını buluyor. Sağda 3 sigma. Ortalama çapı bulunursa eskiden böyleydi. Yani bizim genelde bütün standart uygulamalar bu şekildeydi. Ancak bu rulmana baktıklarında rulmandaki dağılımın bu standart dağılım olmadığını, bu eğrinin evet, bu eğrinin şu şekilde yükseliyor, şöyle bir değişken eğri olduğu görülmüş. Weibull eğrisi dediğimiz bu eğri buna benzemiyor. Buna benzeseydi bizim standart sapmayı biliyorduk falan. Şimdi bunun için bir formül türetilmiş. Weibull eğrisinde katsayıları bulacak formülümüz. Evet, güvenilirlik nedir bu formülde? Güvenilirlik R'ydi. Bu Weibull'da R değeri exponent eksi L bölü 684 L10 üzeri 1.17. Evet, böyle bir denklem bulmuşlar. Güvenilirliği bu formülden buluyoruz. Evet, aslında bu formülde bu L10 değerimiz katalogdan bulmamız gereken katalog ömrü olarak. Evet, katalog ömrü. L ise burada önerilen ömür. Yani problemde demek ki biz bir rulman seçeceğiz. Ya eğer o seçeceğimiz rulmanın güvenilirliği %90 sa bu formüle falan hiç gerek yok. Doğrudan bizim bu formülde L eşittir C bölü F üzeri 1 bölü A'yı veya işte C eşittir, yani buradaki C eşittir F bölü L üzeri 1 bölü A'yı koyuyoruz. Ama buradaki güvenilirlik %90 ise %90'ın dışında ise bu formülü kullanacağız. Evet, bu formül. Şimdi bir örnek verelim. Mesela biz bu ömrü R'yi %96, %90 değil de %96 olursa önerilen L ömrü de 2 milyon ömür 2000. Evet, bu milyon olarak da kullanılabilir, saat olarak da kullanılabilir. Saatse saate karşılık, milyonsa milyona karşılık. Şimdi buradan, çünkü bizim katalogdaki değerimiz 1 milyona karşılıktı. Ama biz şimdi 2000 milyon olarak düşünürsek, yani bu katalogda biz L10'u bulacağız. Yani bizim buradaki formülde kullandığımız C eşittir F bölü LA. Buradaki L formülü aslında L10'un formülüdür. Biz buna uygulayabilmemiz için önce bir L10'unu bulmamız lazım bunun. Eğer L10 %90 güvenilirlikte ise L'den L10 aynıdır. Bu böyle bir şey. Şimdi burada yerine koyalım. Yani bizim bu şartlarda L10'umuz nedir? Bunu bulalım şimdi. Şimdi bu değişken R eşittir E üzeri, aslında onu tekrar yazalım. Biz onu exponent değil de R eşittir R E üzeri eksi L bölü 684 L10. Evet, bunu R 1.17 böyle bir formülü var bunun. Şimdi bu E üzerinden bunu nasıl kurtarırız? İşte logaritmasını alırsak bu ln R, bu E direkt eksi L bölü 6.84 L10 üzeri 1 bölü 17. Şimdi biz bu L10'u bulacağımız için aslında bunun L10'u ayrı yazalım. Yani sistemi şöyle yazsaydık. Şundan şunu L bölü L 6.84 değil mi? Bunun üzeri 1.17, bir de 1 bölü L10'un 1.17'si. Evet, burası da ln R'di. Böyle bir denklem türetiyoruz arkadaşlar. Şimdi aslında şu denklemi böyle değil de böyle yazsak bizim için daha nasıl olsa buraya geleceğiz yani. Şimdi bu verilen değerleri yerine koyalım. Ömür %96 idi. Nedir bu? Ln 0.96 eşittir. Eksi L'miz neydi? 2000 bölü 6.84 1.17 çarpı bu L10'u bulacağımız için bunu 1 bölü yapalım. L10 üzeri 1 bölü 17 yaparsak Burada L 0.96'nın ln'i, evet, bunun ln'ini aldığım zaman 0, 0, 40, 82. Evet, böyle bir burası da eksi eşittir eksi, evet, şu terimin yine yazalım bunu, 2000 bölü 6.84'ün 1 bölü 17'si çarpı 1 bölü L üzeri 10 üzeri 1 bölü 17. Evet, şu değer olarak aslında bunu şöyle de yazabilirdik. Eksi burası 7.60 67.9 bölü L 10 üzeri 1.17. Evet, burasını tekrar yazalım. 0, 40, 82. Bu eksiler gider. L10'u çekeriz buradan. L10'umuz 4500 olarak çıkıyor. Yani bizim bu rulman için hani bir C sayısını şu formülü deniyorduk ya. F L üzeri 1 bölü A işleminde bu L10'u burada hesapladığımız L10'u buraya yerleştiriyoruz. Kuvveti buraya koyuyoruz. Buradan bir C değeri buluyoruz. Bu C değere göre kataloğa gidip buradaki C'ye eşit ve onun civarında bir tanesini seçerek diyoruz ki şu rulmanı kullanmam gerekecektir. Evet, demek ki biz burada ömür bağıntısı standart değil, variable değişkeni. Şimdi biz orada bu değişkenin nasıl çıkarıldığını falan bu çalışmalar sonucunda çıkmış buradaki şu denklemimizi kullanıyoruz. R eşittir E üzeri eksi L bölü 6.84 L10. Eğer bize %90'ın dışında güvenilirlikte bir ömür bulacaksak bu formülü yerine koyuyoruz. Bu ln'i ln R alınıyor. İşte E üzeri ln'de bir direkt karşıya geçiyor. Evet, bunları da şunu ayrı ayrı şuraya yaptığımız zaman bu 7.67.9 L10 altta kalıyor. Dolayısıyla buradan L10'u bulmuş olduk. Evet, demek ki bundan sonra eğer bizde katalog bulacağız. Çünkü katalogdan rulman seçeceğiz. Hangi rulmanı kullanacağız diye. C sayısı şu formülden buluyoruz. Bu formüle koyabilmemiz için de L'yi L10 cinsinden bulmamız lazım. L10'u burada bulacağız. 1 bölü A'sı bu nasıl rulmansa işte makaralı ise 10 bölü 3'tü A'nın değeri. Yok küreselse 3'tü. Buradan C değerini buluyoruz ve rulmanı seçmiş oluyoruz.
Hocam bu %90 dışında olursa değil mi hocam?
Evet, %90 üstünde veya altında yani. Eğer %90'sa zaten bunu %90'da şey yaparsak bu L10 ile L birbirine eşit oluyor yani. Burada konulan sayılar, burada bulunan şeyler, eğer bunu %90 yaparsak bunların her ikisi o da %90 oluyor.